Türkiye, karmaşık iklim yapısı içinde özellikle küresel ısınmaya bağlı olarak görülebilecek bir iklim değişikliğinden en fazla etkilenecek ülkelerden birisidir. Doğal olarak üç taraftan denizlerle çevrili olması, arızalı bir topografyaya sahip bulunması ve orografik özellikleri nedeniyle Türkiye'nin farklı bölgeleri iklim değişikliğinden farklı biçimde ve değişik boyutlarda etkilenecektir. Örneğin sıcaklık artışından daha çok çölleşme tehdidi altında bulunan Güneydoğu ve İç Anadolu gibi kurak ve yarı kurak bölgelerle yeterli suya sahip olmayan yarı nemli Ege ve Akdeniz bölgeleri daha fazla etkilenmiş olacaktır. Bünyamin Sürmeli, Mavi Misket kitabında küresel ısınmanın Türkiye'ye etkileriyle ilgili şu ifadelere yer vermiştir. Bilim insanlarına göre küresel ısınma önlenemediği takdirde Türkiye yüz yıl içinde Kuzey Afrika'ya dönecek. Önümüzdeki dönemlerde ısınmayla birlikte denizlerimizdeki su akıntıları ve sıcaklık rejimlerinin de değişmesi bekleniyor. Balıkların göç yolları bozuluyor, kuru kesimlerde yüksek sıcaklıklarla birlikte orman yangınları, tarımsal hastalık ve tarım zararlarında büyük artışlar görülüyor. Bu etkilerin daha da artacağı hesaplanıyor. Kavurucu sıcaklar ve kuraklık tarımsal ürünlerin hem çeşidinin hem de miktarının azalmasına sebep olacak. Dünyanın birçok yerinde, özellikle orta enlemlerde hazırlıklar yaz yerine bahar turizmi üzerine olacak. Güney bölgeleri turizmi kuzeye kaptıracak. Akdeniz yerine Karadeniz öne çıkacak. Türkiye'de yaşayanlar kuzeye yerleşmeye çalışacak. Kurak yılların frekansı artacak, daha sık görülecek. iki bin otuzda Türkiye'nin büyük bir kısmı oldukça kuru ve sıcak bir iklimin etkisine girecek. Sıcaklıklar iki üç derece artacak. Deniz seviyesinin iki bin otuzda otuz santimetre, iki bin elli iki bin yüz arasında ise elli santimetrenin üzerinde yükselmesi bekleniyor. Denizlerin yükselmesinden öncelikle kıyı kesimleri etkilenecek. Özellikle Sadullah Paşa ve Amcazade Hüseyin Paşa yalısı gibi bazı yalılar sular altında kalacak. Yalnızca tarihsel kayıplar söz konusu değil, deniz seviyesinde yükselmelerle bazı kıyı şeridi ve deltalardaki tarım alanları, plajlar ve yat limanları belki de kullanılmaz hale gelecek.